Gençler merhaba. Şimdi bakın çok güzel bir parabol, türev, işte türevi tersten düşünme, her şeyin içine geçtiği bir soru çözeceğiz. Şimdi şekilde verilen grafiklerde f türev x'in ve f türev türev x'in, yani bir fx fonksiyonunun, tabii şurada sorunun başına belirtmeliyim aslında, f türev x'in bir parabol olduğunu belirteyim. Yani f türev x'in ikinci dereceden olduğunu söylediğimi kabul edin. F türev x'te f türev türev x'in grafikleri verilmiş. A noktasının koordinatları toplamının 22 olduğu söylenmiş. F eksi 2 verilmiş ki şu anda ortada f ile ilgili, fx'in kendisiyle ilgili hiçbir şey yok bakın. F eksi 2'nin 13, eksi 13'e eşit olduğu söylenmiş ve f1 sorulmuş. Şimdi bu ve bunun gibi sorular da tabii ki de doğal olarak hani soruda bu verilen grafiklerden hangisi f'in türevinin, hangisi f'in türevinin türevinin bu söylenmez. Bunu bizim tahmin etmemiz beklenir. Tabii ki de f'in türevi denilen şeyin derecesi türevinin türevinin derecesinden bir fazla olacak. Yani burada ikinci dereceden olan, yani parabol görünümünde olan fonksiyon f'in türevinin, doğrusal olan ise f'in ikinci türevinin grafiği olacak. Güzel. Öncelikle bunu tespit ettik. Bak bu f'in türevi olmak zorunda. Bu da onun da türevi olan ikinci türev olmak zorunda. Peki. Şimdi A noktasının koordinatları, A rastgele verilen bir nokta değil, değil mi? Zaten grafik sorularında dikkat edeceğimiz kavramların başında şu geliyor. Herhangi iki fonksiyonun kesiştiği nokta. Kesiştiği nokta, yani iki fonksiyonun ortak noktası. İki fonksiyonun ortak noktasını biz nasıl buluyoruz? Adı üstünde bak, ortak nokta. O zaman ortak denklem çözümü yaparak buluruz. Ortak denklem çözümü yaparak bulacağız ama f türev x'in denklemini de bilmiyorum. Türev türev x'in denklemini de bilmiyorum. Ama bildiğim çok kilit bir bilgi var. Bakın orijinden geçiyor bunlar. Şimdi orijinden geçen bir parabolmüş f türev x denilen şey. F türev x'in orijinden geçtiği için ve orijinde de teğet olduğu için biz aslında f türev x dediğimiz parabolün denkleminin ax kare olduğunu söyleyebiliriz. Bakın nereden anladım b, x ya da c'li bir şey olmalı. Orijinden geçiyor ve tam orada da teğet oluşmuş, yani sıfırda çift katlı kök var. Bu sebepten dolayı f türev x'in denklemi a çarpı x kare formatında olmalı. Tabi doğal olarak f'in türevinin türevi de bunun türevi olan 2ax. Bakın o da yine çizilen görüntüyle uyumlu. Bu da doğrusal bir fonksiyon. Orijinden geçtiği için yine sabit terimi sıfır olan bir fonksiyon olmalı. Şimdi buraya kadar tamam. En azından artık işte bu türev ve ikinci türevin denklemleriyle ilgili bir fikrimiz var. Hani A noktasını kullanmaya çalışıyorduk. A noktası bu ikisinin ortak noktasıydı ya. Ortak denklem çözümü yaparsam A noktasının koordinatlarını bulabilirim.
Denklemleri birbirlerine eşitle, hepsini aynı tarafa at. İşte elde ettiğimiz şu denkleme ortak çözüm denklemi deriz. Ve bu denklemin kökleri aslında bunun ve bunun kesiştiği noktaların apsislerini verir. Bakın şunu da doğru anlayın. İşte bu denklemin kökleri bunların kesiştiği noktaları vermez. Noktalar dediğimiz şey, bakın noktanın bir apsisi olur, bir ordinatı. Ortak denklem çözümünün sonucunda bulduğumuz değerler bunların kesiştikleri noktaların apsislerini verir. Yani x'lerini verir. Zaten şekilden de biz anlıyoruz ki o denklemin köklerinden biri kesinlikle sıfır. Çünkü bu iki fonksiyonun zaten sıfırda kesiştiği açık. Peki biz bu denklemi çözmeye çalışalım. X parantezine aldığım zaman aslında ax eksi 2a'nın sıfır olduğunu mu söylemiş oluyorum? X parantezine alırsam. Hatta bir de içeriği a parantezine de alayım. Bu durumda eşitlik şuna dönmüş oldu bakın. A çarpı x çarpı x eksi 2 sıfırmış. Yani bunun anlamı x ya sıfırmış ya da buradan sebep 2'ymiş. Yani bununla bu iki farklı yerde kesişiyormuş. Kesiştiği noktalardan birinin orijin olduğunu zaten biliyordum. İşte bulduğum şu diğer apsis değeri olan 2 A noktasının apsisini verdi bize. Artık A'nın apsisini biliyorum. Koordinatları toplamının 22'ye eşit olduğunu biliyordum. Yani aslında A'nın ordinatının 20 olduğunu biliyorum. Farklı bir deyişle f türev 2'nin ve de f türev türev 2'nin 20'ye eşit olduğunu anladım şu grafikten. F türev 2 ve f türev türev 2. İkisinin de 20'ye eşit olduğunu anladım. Şimdi bu bilgileri ya şunda ya şunda birinde yerine yazarak kullanalım. İşte birinci türevden faydalanayım. X gördüğüm yere 2 yazarsam a çarpı 2'nin karesi 20 olur. A'yı da buldum. Tamam. Artık bakın neleri biliyorum ben. F türev x'in kuralını biliyorum. Ax kareydi. Demek ki f türev x denilen şey 5x kareymiş. Otomatikman bunun türevinin türevini de bulmuş olduk. İşte bu da 10x'miş. Peki. Şimdi biz neyin peşindeydik? F1'in f'le de ilgili bilgi vermişti. Artık burada türevi bilinen bir fonksiyonun kendisini bulmaya çalışacağız. İşte adını koymayalım. Tersten düşünüp bulmaya çalışacağız diyelim ama konuya hakim olanlar anlamıştır. Burada integral alacağız aslında. Düşünerek de bulunabilir. İşte türevi x kareli olduğuna göre kendisi x küplü olmalı. X küp olsaydı bir 3 çarpanı gelirdi. O 3 çarpanından kurtulmak için 5'in altına 3'ü yazdım. 5 bölü 3 x küp ve meşhur artı c'miz. Çünkü hani bunun yanında bir sabit terim var mı yok mu onu bilmiyoruz. Bunun türevini aldığımda bunun türevi buna eşittir. Ama türevi bu diye fx'e direkt 5 bölü 3 x küp deyip geçemem. Zaten işte bu c'yi bulabilmemiz için de bize F eksi 2'nin değeri verilmiş. X gördüğüm yere eksi 2 yazıp eksi 13'e eşitleyeyim. İşte 5 bölü 3 çarpı x eksi 2 yazınca eksi 8 oldu. Artı c'nin eksi 13 olduğunu biliyormuşum. Yani buradan c eksi 40 bölü 3'ün eksi 13 olduğunu, bu eksi 40 bölü 3'ü karşıya attım. 40 bölü 3 oldu. C'yi 1 bölü 3 olarak buldum. C'yi de buldum. Tabii C'yi bulunca artık fx'in kuralını da bulmuş oldum. Bana fx ile ilgili ne verirse versin artık rahatlıkla bulabilirim. İşte sabit terimi de 1 bölü 3. F1 sorulmuş. X gördüğüm yere 1 yazarsam 5 bölü 3, 1 bölü 3 topladım. 2 olarak bulundum. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi hem parabol bilgisi, hem türev bilgisi, hem ortak noktayı bulduk. Sorunun çözüm aşamasında türevini biliyorduk, tersten düşündük, fonksiyonun kendisinin ne olduğunu bulmaya çalıştık. İşte komplike bir soru. Hepinize iyi çalışmalar gençler.